Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar, cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün takipçimiz Implevra'nın hesabına girdim. Baya bir kasa falan almış. Onları açmaya çalışacağım hep birlikte. Sizlere güzel bir video çıkarmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. altmış tane Fatih kasası, altmış tane sokak kasası, altmış tane zafer kasası, bir tane Çanakkale koleksiyon destesi var. Bunları hep birlikte açacağız arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayanlar da varsa abone olursa sevinirim arkadaşlar. Şimdi ilk sunucumuz otuz birde. Hemen ilk Fatih kasamızı açıyoruz. beş tane destansı kuantum susturucu geliyor. Güzel. Bu arada özel teklifler geliyor arkadaşlar. Özel teklifler de güzel. on bin zula parası, on beş bin zula parası, yirmi bin X P, on bin zula parası, yirmi bin zula parası, on bin zula parası, on bin X P, yirmi bin X P, on bin X P. Beşer tane açtım bu sunucuda. yirmi beş bin Z P geldi. otuz yıldız geldi. on bin X P geldi ve bin materyal geldi. Arkadaşlar burada on milyon Z P ve on milyon X P var da bize çıkması biraz zor. Fakirin yüzü gülmez ama <laughs> yine çıkarmaya çalışacağız bakalım. Umarım çıkarırız ve bir like patlaması olur videoya. otuz beş bin Z P geldi. Sunucu bire girelim hemen. beş bin X P, yirmi beş bin Z P, on bin Z P geliyor. Klan bire girelim bir de. Kuantum destesi, yirmi bin X P, on beş yıldız, üç yüz elli materyal, on bin X P, on bin Z P. Bu arada harca kazandan da beş tane deniz kasası geliyor. iki tanesini açalım şöyle hemen. Bir de rekabet sunucusuna girelim. Bakalım rekabet sunucusunda umarım güzel bir şeyler çıkar. Safranbolu'ya girelim hemen. yirmi beş bin Z P, on bin Z P, yirmi beş bin X P, on bin Z P. Abicim bu ne ya?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir şey ver be kardeşim.
Köpürürsün.
Hadi. yirmi beş bin Z P. yirmi beş bin X P. yirmi bin Z P. on bin X P. Ne oğlum ya? on sekiz yıldız, yirmi bin X P. Niye böyle güzel bir şey çıkmıyor acaba? on bin X P. yedi bin beş yüz. Yine yedi bin beş yüz çıkıyor ya. Oğlum bu ne lan? Totem yapmamız lazım güzel bir şeyler çıkması için. Şöyle A K S tıkla, çanta tıkla, klan tıkla, market tıkla, bir daha çanta tıkla. Aç bakalım. elli bin geldi, güzel. yirmi beş bin. Bir elli bin daha geliyor. Bir yirmi bin geliyor. on beş bin geldi. yirmi beş binler geliyor. on bin X P geliyor. Bir on bin X P daha geldi. Bir yirmi bin Z P daha geldi. Sınırsız X P baba. Let's go. Güzel geldi. elli bin X P geldi. Totemimiz tuttu. <laughs> Totemimiz güzel oldu. yirmi bin X P geliyor. on bin Z P. Şimdi sunucu yirmi ikiye girip çanta kasa tıkla geri çık. otuz ikiye gel. Çanta deste tıkla geri çık. otuza gel. Çanta kasa tıkla ve sınırsız değil on bin X P geldi. <laughs> on bin Z P daha geldi. yirmi beş bin geliyor. on bin X P geliyor. elli bin X P ve seviye atlıyoruz. elli üç seviye olduk. M dört yüz altmış sekiz destesi veriyor. Hemen açalım. Full destansı geldi bu arada. M dört yüz altmış sekiz Quantum Korsan susturucu Galaktik desen. Güzel hediyelerimiz geldi. yedi yüz elli materyal, on bin X P, on iki yıldız. on iki yıldız daha geliyor. Sunucu kaça gidelim? on altı Bursa. Bursa'da elli bin X P çıkarıyoruz. yirmi bin X P daha geliyor. yirmi bin X P daha geldi. on bin X P. on bin Z P. elli bin X P daha geliyor. yirmi bin Z P. yirmi beş bin. on bin. Buradan ne geliyor? on beş yıldız.
otuz beş bin Z P. on bin Z P. on bin daha geliyor. Kuantum destesi geliyor. Şu desteleri açalım hemen. Full Elite koleksiyon geliyor. M altı el vericiye Çanakkale desen. Destansı kuantum susturucu. X M sekiz. Haydi bakalım seri bir şekilde açmaya devam ki. Glock on yedi Terminator. Ateba'ya Quantum Transform susturucu güzel. A K kırk yedi Terminator susturucu. Sunucu on sekize gidelim. Şöyle bir tane daha açalım. Ne geliyor? Fatih'e Quantum Aqua susturucu. Colt bin dokuz yüz on bire Quantum susturucu geliyor. Efsane bir silah. Sınırsız var elimizde. C X dörde Quantum susturucu geliyor. Kasaları açmaya devam ediyoruz. yedi bin beş yüz geliyor. Sokak kasasını açalım. elli bin X P. Bayağı bir elli bin X P çıkardık bugün. Bence güzel bir açılım oluyor. bin materyal geldi. Şöyle bir yirmi beş yapalım. Şöyle bir kafasını karıştıralım. Şöyle materyalleri açalım. Şöyle Zula'nın bir kafası karışsın. Bize güzel hediyeler versin. Quantum veriyor. yirmi beş bin X P veriyor. on bin X P daha geliyor. on bin X P daha. on sekiz yıldız. on beş yıldız. on iki yıldız. Abicim yıldız verme ya. Ben yıldızı ne yapayım? yirmi beş bin X P geliyor. on bin X P daha geldi. on beş bin Z P, beş bin X P. Neler oluyor burada bakalım. Fatih kasasından. Abi bu Fatih kasasından sınırsız çıkması lazım. Niye çıkaramadık hiç ya? Hadi kardeşim benim be. Ver şöyle güzel bir şeyler. Hep X P Z P geliyor. Seri bir şekilde açmaya devam ki. beş tane kasamız daha kaldı. Şöyle açalım buradan. on bin X P geldi. Sunucu on yapalım. on numaralı adam. Şöyle klan A K S her şeye tıklayalım. Belki kafası karşı güzel bir şey gelir. elli bin X P geldi. on bin X P. Oo, yine level atladık. elli dört olduk. iki tane level atladık. beş günlük karambit veriyor. yedi bin beş yüz X P. Quantum, süper quantum, süper. yirmi bin X P geliyor. yirmi bin X P daha geldi. yirmi beş bin X P.
üç yüz elli materyal, iki yüz elli materyal, yirmi bin Z P, yirmi bin Z P daha, yirmi bin X P. Ne oluyor böyle? <laughs> Oğlum kafayı yedik lan. Bu ne oğlum? Hadi lan. Adam doksan bin Z'ye yakın harcadı. Bilmiyorum acaba beğenecek mi bu çıkardığım şeyleri? Şu an haberi yok neler çıkardığımdan. Kendisi de videoyu izler, videoyu da görür ve yorum yazar. elli bin X P. Acaba güzel şeyler çıkarabildim mi? Yoksa bana kasaları açtırdığı için kardeşimiz pişman mı oldu? Bence iki level atladı. Bayağı bir Z P kastı. Bakalım. Beyler yorumlara yazın. Sizce güzel bir açılım yapabildim mi? Yoksa parayı G G mi yaptık? Para çöpe mi gitti? yirmi bin X P, yirmi bin Z P daha geliyor. on bin. Bilmiyorum, ben şahsen çok da böyle iyi şeyler çıkardığımı zannetmiyorum ama Z P olarak, X P olarak fena değil yani. Böyle bir on milyon veya bir milyon çıksaydı efsane olurdu ama fakirin yüzü ne zaman gülmüş ki burada da gülsün be. Abi sen koskoca Fatih kasasısın ya. Fatih kasası ne demek? on milyon zula parası demek ya. Niye bu kadar düşük veriyorsun ya? Şaka mısın ya? Sen şakaysan söyle şakayım, seni bir daha almayalım be. Allah bu nedir yav? Bu nedir yav? Hadi Fatih kasası ya. Oğlum bitiyor, son bir tane kaldı. yüz bin Z P geldi. yirmi beş bin Z P. on bin Z P ve Süper Kuantum. Üçer tane kuantumumuz kaldı. Bunları da açalım. Famas Kuantum gümüş susturucu geldi. Glock on yedi Kuantum. CheyTac M iki yüz Kuantum. Süper kuantumları açalım. Süper şeyler çıkacak mı? Bora on ikiye kabus susturucu. Haydi bakalım, let's go. Kar doksan sekiz Kuantum Osmanlı susturucu. İki destansı geliyor. M P T yetmiş altı Kuantum Mekatronik geldi. Ve Zula Pass'a bakalım. Ödülleri toplayalım. Buradan susturucu Kuantum Deagle. Kral desteği açalım şöyle. Kral gibi bir deste. A K kırk yedi sayaç geldi.
Şöyle güneş kasamızı açalım. on bin geldi. Bu arada Zula Pas almayanlar varsa canlı yayınlarımıza katılın gençler. Bayağı Zula Pas çekilişlerimiz, hediyelerimiz oluyor. Epin çekilişlerimiz, hediyelerimiz oluyor. Canlı yayınları kaçırmayın. Bildirimleri açın. Bol bol hediye dağıtıyorum. Sizler de hediye kazanmak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka yayınlara gelin. Gotik garantili desteği açıyorum. P doksan Gotik desen geldi. Kar doksan sekiz Transform desen geldi. Ark garantili kral desteği açıyorum ve L yüz on beşe Ark desen geldi. Efsane abi. Şu destemizi de açıyoruz hemen. iki tane elit geliyor. üç tane efsane, bir tane destansı. F N F L Pro Çanakkale desen geliyor. SİHA garantili destemizi açıyoruz. üç tane elit geliyor. M doksan üç ara SİHA susturucu. Efsane bir desen geliyor. Susturucu geliyor. Of be. Neler yaptık be. Şöyle Racer garantili destemizi de açalım. Bir tane elit. üç destansı, bir efsane. Mehmetçiğe Racer süngü geldi. Çanakkale garantili kral destemizi açıyoruz. iki tane elit geliyor. A K kırk yedi kill sayacı. Kar doksan sekize Racer dürbün geliyor. Gerçekten efsane bir şey. Pastırma sıcağı kasası. beş tane veriyor. on milyon Z P, on milyon X P ve baya baya karışık şeyler burada. Hemen alalım beş tane. Bunları da açalım abi. Tüm efsane Kar doksan sekiz. Vendetta susturucu garantili deste. F N F L Pro destesi. Şöyle aşağı inelim. Açalım pastırma sıcağı kasamızı. Kar doksan sekiz destesi yirmi bin zula parası verdi. Tümü efsane Kar doksan sekiz destesinden korsan desen, şakacı desen efsane bir şeyler. Vendetta susturucumuzu açıyoruz. P P Bizon geliyor. Efsane F N F L Pro garantili desteği açıyoruz. Oyuncak anahtarlık geliyor. Kar doksan sekiz efsane garantili destemizi de açıyoruz ve Kar doksan sekiz Osmanlı mor alev değiştiricimiz geliyor. Bence güzel bir açılım oldu. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Sizce güzel mi oldu? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bye bye. Let's go. See you later so.
Yabancı dil.
I call it my school is really the and call it night. The person in call.
Ne demek Türkçe?
I don't be thank you. I don't the news and why.
Evet.
You and why. I my name is Ramazan.